Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Uygarlığın Doğuşu ve İlk Uygarlıklar konusunun sorusunu çözeceğiz birlikte. Hemen başlayalım soruya. Buna göre Sümerler hakkında hangisi söylenemez demiş. Sümer medeniyeti tanrılara ulaşmak için çok katlı tapınak olan ziguratları oluşturmuşlardır. Bu ziguratların alt katı depo olarak, orta katı ibadethane, en üst katı ise rasathane olarak kullanılmıştır demiş. Şimdi metni anladık. Soru şıklara geçelim. Çok tanrılı ilan, inanca sahiptir demişler. Ne demişti arkadaşlar? Tanrılara ulaşmak için dediğine göre evet. İmparatorluk özelliğine sahip bir uygarlıktır. Burada imparatorluk veya devlet yönetimiyle ilgili, halkla ilgili bir bilgi vermemiş. Bu kalsın o yüzden. Dini inanış mimarinin gelişmesini etkilemektedir. Evet, ne yapıyor bunlar? Tanrılara ulaşmak için tapınak yapıyorlar. Ve arkadaşlar o tapınaklar mimaridir yani. İbadethanelerin çok amaçlı kullanılması. Evet, e sen şimdi ibadethane yapıyorsun ama alt katı depo olarak kullanıyorsun. Tüm tarım yiyeceklerini depoluyorsun. Üst katı ise rasathane, bilim konusunda ayırıyorsun. Yani çok amaçlı kullanılıyor. Astronomi bilimi gelişmiş bir astronomi bilimi gelişmiş bir uygarlıktır. Evet arkadaşlar, gelişmiş bir uygarlık zaten. Bir sürü şeyler yapılıyor yani. İmparatorluk özelliğine sahip bir uygarlıkla alakalı bir bilgi yok arkadaşlar. Cevap Bolu. Arkadaşlar tüm derslerin oynatma listemizde bulabilirsiniz konularını, sorularını. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.